Mavi ailesine hoş geldiniz. Bugün kağıtlarımı tanıtacağız.
Evet.
Burada bir tane şey var.
Evet, Mert'in şu an kağıtları.
Crow var.
Evet, burada Mert'in kağıtlarını göstereceğiz şimdi tek tek biraz da.
Burada El Primo var.
Evet, istersen yere koy ki herkes görsün babacığım. Böyle tek tek elinde olmaz. Şöyle kağıtlarımızı tek tek gösterelim şimdi.
Ve burada Leon var bir tane.
Evet. Evet, kağıtlarımızı yaklaşıyorum ben.
Bir tane köpek balığı.
Şöyle dizersen herkes görsün izleyicilerimiz. Evet arkadaşlar, burada Leonlar, Crow kağıtlarımız.
Şöyle. Şöyle.
Evet, Blue, Barley, ben tek tek Crow.
Ay yapıyor bu. Bak baba ben yapıyorum.
Tamam. Evet, bir yandan da Mert'e Efe'yi göstereyim. Efe de bir yandan arkadaşlar burada oyunlarını tek tek diziyor.
Burada bir tane El Primo var.
Evet, Mert bir yandan dizmeye devam etsin.
El Primo.
Evet, kağıdına bakalım hangisi? Evet, El Primo.
Burada bir tane daha El Primo var.
Evet, kağıtlarımız bir sürü. Ben şöyle yön değiştireyim. Evet, kağıtlarımız şöyle daha net olsun diye Mert'e gösteriyorum. Evet Mert. Oo, kağıtlarımız bayağı güzel. Ben tek tek saymaya başlayayım.
Evet.
Birinci kağıdımız şuradan başlıyorum arkadaşlar. Böyle devam edeceğim.
Leon.
Leon var. Mert de söyleyebilir. Evet. Leon, Crow, Bull, Barley, Brock, Mortis, El Primo, Mortis, Rico diye devam ediyor. Kağıtları burada tek tek hepsini biriktirdi.
Şöyle.
Evet. Ne yapıyorsun bu kağıtlarla başka? Arkadaşlar oyun mu oynuyorsun dışarıda?
Evet.
Nasıl? Ne yapıyorsunuz?
Ama çok da oynamıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar amacı ne mesela bu kağıtların?
Bunların amacı yani oynuyorum.
Efeciğim. Tamam.
Bir sürü karakterin
Efeciğim. Ya Efeciğim. Evet.
şeyi var. Yani oynuyorum.
Tamam.
Bir sürü özelliği falan var. Brawl Stars oyununda da var.
Öyle mi? Tamam. Şöyle kağıtlarımızı gösteriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Kağıtları tek tek şöyle gösterelim.
Arkasını gösterelim.
Bakın kağıtları, evet. Tek tek kağıtlarımızı şöyle dizelim. Şöyle Mert'in oyun kağıtlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ya kafanı çakmasın fazla. Evet, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Tek tek. Evet, kağıtlarımız burada hepsi mevcut. Şu yakından daha rahat alabilirim. Görmüş olduğunuz gibi kağıtlarımız. Şunlar tek tek göstereyim size. Bakın bir sürü kağıtlar var Mert'in kağıtlarının hepsini tek tek oyuyor kendisi.
Ne yapıyorsunuz? Başka evde, ailenizde.
Evet, aileleri bunlar arkadaşlar. Herkes kendi evinde oyun oynuyor babacığım işte. Böyle karantina günlerinde.
Burada sokak ninjası var.
Bakabilir miyim? Öyle mi oluyor bu? Sokak ninjası mı?
Evet, sokak ninjası.
Tamam. Tamam. Böyle gösterebilirsin bize de ekrana.
Bakalım. İstersen yaklaştırıp kameraya böyle bana tanıtabilirsin. Şöyle ekrana getirebilirsin istiyorsan Mert'ciğim. Bakalım. Oo, bayağı kağıt oldu burada.
Evet, bir de şuraya bakalım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım.
Ver.
Birazdan. Tamam, devam.
Hadi.
Tamam, vereceğim. Efe merhaba der misin? Evet. Devam edelim. Kağıtlarımız. Bayağı bir kağıdımız oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Mert'in kağıtlarını görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Evet Mert, sen bu kağıtları ne zamandan biriktirdin böyle? Kaç günde biriktirdin bölümleri?
Hep aldırıyoruz arasında.
Öyle mi?
Hı hı.
Tabii baban hep aldırıyorsun değil mi? Ya.
Ama çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Evet. Ama hep aynı karakter çıkıyor.
Niye ki? Denk mi geliyor öyle?
Evet, bakın hep aynı karakter.
Evet bakıyorum. Evet arkadaşlar. Kağıtlarımızın bayağı bir kısmı hep aynı. Şöyle göstereyim mesela.
Ama bazıları aynı.
Mesela şu kağıtla şu kağıtlar mesela birbirine çok aynısı. Görmüş olduğunuz gibi iki kağıt aynı. Çoğu kağıtlar aynı.
Burada bir tane Sally var.
Şöyle bakın gösteriyor.
Sally.
Seli'yi gösteriyor. Evet. Aynı.
Sally. En sevdiğim karakter.
Evet. En sevdiği karaktermiş. Evet. Şöyle arkadaşlar. Kağıtlarımızı gördünüz.
Burada bir tane Pam var.
Evet.
Pam.
Oo, pen.
Orayı var.
Tamam. Çok güzel. Evet, kağıtlarımız hala bitmedi herhalde Mert'ciğim.
Çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, kağıdımız o kadar çok ki halıyı tamamen kapattı.
Burada aynı kostüm var ama size şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi o kadar çok. Şöyle bir sürü karakterler var. Arkadaşlar az önce saymıştım size. Mert'ciğim, senin bildiğin karakterler var mı isim olarak burada?
Biliyorum.
Neler var mesela?
Burada bir tane Pam var.
Pen var.
Burada aynı kostümler var ama burada aynı insanlar var ama kostümleri değişik. Bakın sarı.
Değişik diyorsun. Evet. Ha aynı, evet gördüm. Şöyle göstereyim. Aynısı diyor. Evet. Şunlar ikisi de Mert eline göstereyim.
Evet.
Hangileriydi? İkisi evet. İsimleri aynı B diye geçiyor. Sadece karakterleri farklı. Şöyle göstereyim size. Ondan sonra
Ve son 3 tane kaldı.
evet, son 3 tane kaldı. Ya istersen yavaş yavaş Mert'cim. Onları da koyalım artık. Tamam.
Ve bitti.
Çok güzel. Evet, Mert'in kartları şu an tamamen bitti. Çok güzel. Bir sürü karakterler var. Tek tek ismi saymayacağım size. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar tek tek Mert hepsini biriktirdi. Bunlarla oyun oynuyor arkadaşlar beraber.
İlk önce ben sana göstereyim.
Hepsini tamam böyle yapmayalım. Bayağı gayet güzel oldu. İsterseniz yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım.
Orada da var.
Evet Efe'cim.
Orada da var.
Evet orada da var diyor. Kağıtlarımızı hepsini böyle gösterdim.
Orada da var bak.
Bütün karakterleri şöyle tek tek size gösteriyorum arkadaşlar. Hepsinden var.
Orada bakın.
Evet arkadaşlar.
Orada videoyu artık kapatıyoruz.
Bakın orada.
Evet arkadaşlar, kanalımızı abone olmayı unutmayalım lütfen.
İnanmıyorum. Bak.
Beğeni atmayı unutmayalım.
Bakın bu yanıyor.
Başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Hep beraber hoşça kalın diyoruz.
İş yapıyor. Bye bye.
Videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
İş yapıyor baba.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Baba, baba, baba.
Görüşürüz.